Töreninde sözü öncelikle Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Ethem Hacıosmanoğlu'na bırakıyorum. Buyurun efendim.
Çok değerli başkanım, Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ailesi, değerli çalışma arkadaşlarım, teknik direktörlerimiz, kaptanlarımız, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün yıllara dayalı çok önemli işbirliği içinde tekrar bir aradayız. Türkiye'nin önde gelen köklü kurumu güç birliği yapmaya devam edecek olmasından büyük memnuniyet duyuyoruz. on sekiz yıldır Türkiye Futbol Federasyonu'na kesintisiz destek veren, ülkemizin bayrak taşıyıcısı markası Türk Hava Yolları ile olan anlaşmamızı üç yıl süreyle yeniledik. Marka değerimize ve futbolumuza önemli kazanımlar sağlayacak bu anlaşmayı her iki taraf için de hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Göreve geldiğimiz günden bu yana belirlediğimiz hedeflere ulaşma yolunda en büyük destekçimiz iş ortaklarımız oldu. Dünyadaki en değerli markalarımızdan Türk Hava Yolları ile işbirliğimiz her dönem güçlenerek devam etti. Bu anlaşmada ülkemize değer katan Türk Hava Yolları ile yol arkadaşlığımızı daha da ileri bir boyuta taşıyacağız. Değerli misafirlerimiz, Türk Hava Yolları ile farklı kulvarlarda olsak ülkemizin en iyi şekilde temsil etmek ve milletimize gurur yaşatmak ortak paydamız oldu. Ülkemize hizmet etmek yolunda biriz, beraberiz. Milletimize hizmet sorumluluğumuzla değerli iş ortaklarımızın da katkılarıyla kararlı adımlarla Türk futbolunun hak ettiği başarılara taşımak için çalışıyoruz. Kadın ve erkek milli takımlarımıza her zaman destek veren Türk Hava Yolları'na teşekkür ediyoruz. Kadın milli takımımız bu ay UEFA Uluslar B Ligi'nde Kosova ile iki önemli maç oynayacak. Millilerimize güvenimiz tam. Bu maçlarda iyi skorlar alarak ülkemizi sevindireceklerdir. Erkek milli takımımız yirmi dört yıl sonra Dünya Kupası'na biletini alacağına da yürekten inanıyorum. Bulgaristan ve Gürcistan karşılaşmalarında iyi sonuçlarla ayrılarak bu inancımızı pekiştireceğiz. Milletimiz ve milli takımımız her zaman yanında olan Türk Hava Yolları'nın da desteğiyle hedeflerimize birer birer ulaşacağız. İnşallah iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na Türk Hava Yolları ile beraber Amerika'ya gitmeyi Cenab-ı Allah nasip edecek. Anlaşmanın her iki tarafı içinde hayırlı olmasını temenni ediyor. Başta Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Profesör Değeri Ahmet Polat olmak üzere anlaşmanın hayata geçmesinde pay sahibi olan tüm çalışma arkadaşlarına ve çalışma arkadaşlarıma tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Anlaşmanın hem milli takım hem de Türk Hava Yolları için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Değerli konuşması için Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Ethem Hacıosmanoğlu'na çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi de sözü Türk Hava Yolları Teknik A Ş Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Sayın Ahmet Bolat'a veriyoruz. Buyurun.
Futbol Federasyonumuzun Sayın Başkanı, saygıdeğer yönetici arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, değerli misafirler, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bugün burada ülkemizin futboldaki temsilcisi olan Türkiye Futbol Federasyonu ile göklerdeki temsilcisi olan Türk Hava Yolları arasında yıllardır başarıyla sürdürülen işbirliğini yeni sezon içinde güçlendirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Futbol, milyonları aynı anda birleştiren ve ortak bir heyecan etrafında buluşturan evrensel bir dil. Sizler sahada bayrağımızı dalgalandırırken biz de gökyüzünde aynı gururu taşıyoruz. Bu ortak misyon bizi birbirimizin ayrılmaz bir parçası kılıyor. Türk Hava Yolları olarak sporu daima milletimizin birleştirici gücü olarak gördük. Bugün yalnızca futbol değil, handbol, voleybol, basketbol ve daha birçok branşta ülkemizi temsil eden sporcularımızla kanat açıyoruz. Spora, sporcularımıza, bakanlığımıza ve federasyonlarımıza verdiğimiz destekle Türk sporunun gelişmesine katkı sağlıyor, gençlerimizin hayallerine eşlik ediyoruz. Bizler inanıyoruz ki spora yapılan her yatırım aslında geleceğe yapılan bir yatırımdır. Milli takım formasıyla sahaya çıkan her sporcumuz gençlerimize rol model olmakta, ülkemizin birlik ve beraberliğini tüm dünyaya göstermektedir. Türk Hava Yolları olarak biz de bu yolculukta onların en büyük destekçisi olmaktan gurur duyuyoruz. Değerli misafirler, Türkiye Futbol Federasyonu ile yürüttüğümüz güçlü birliktelik sadece sponsorluklarla sınırlı değil. Bu işbirliği milli takımımızla omuz omuza olmak, onları yolculuklarının hiçbir anında yalnız bırakmamak anlamına da geliyor. Uçuş imkanlarımızdan ortak etkinliklere, sahadaki desteklerden taraflara ulaşan heyecana kadar geniş bir çerçevede bu sorumluluğu taşıyoruz. Türk Hava Yolları olarak sporumuzun ve sporcularımızın her başarısını ülkemizin de başarısı olduğunu biliyoruz. Milli takımlarımızın elde ettiği her galibiyet milletimizin gurur hanesine yazılmaktadır. Biz de bu gururu paylaşmayı, sporcularımıza güç katmayı görev biliyoruz. Türk Hava Yolları olarak sporumuzun ve sporcularımızın her başarısının ülkemizin de başarısı olduğunu Milli takımlarımızın elde ettiği her galibiyetin milletimizin gurur hanesine yazıldığı hepimizin malumu. Değerli misafirler, Türk futbolu ile Türk Hava Yolları'nın yolu aynı yerde kesişmekte. Hedefimiz milletimizi gururlandırmak, gençlerimize ilham vermek ve Türkiye sporda hak ettiği yere taşımak. Bugün burada atacağımız imza bu ortak hedefin güçlü bir simgesidir. Bu vesileyle Futbol Federasyonu Başkanımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Milli takımımızın ve takımlarımızın yeni dönemde nice zaferlere imza atacağına yürekten inanıyorum. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyor. Başarılar dolu bir sezon diliyorum.
Kıymetli konuşması için Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Bolat'a çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi de sözü A Milli Kadın Futbol Takımı Teknik Direktörü Sayın Necla Güngör Kıragası'na bırakıyorum.
Sayın Başkanım, Sayın Yönetim Kurulu üyelerim, Sayın Genel Sekreterim, sevgili Türk Hava Yolları ailesi, değerli misafirlerimiz, kıymetli basın mensuplarımız ve Türkiye'nin gururu milli takım kaptanlarımız, imza törenimize hoş geldiniz. Ülkemizin dünyada en çok tanınan markası Türk Hava Yolları ile gelecek için atılan bu imza töreninde olmaktan gurur duyuyorum. Dünyanın en fazla ülkesine uçan, iki bin yirmi dört verilerine göre ülke ekonomisine elli beş milyar dolar katkı sağlayan, seksen sekiz bin çalışanı ile işverenler sıralamasında ilk beşte yer alan havacılık işletmeciliğinin öncüsü, Türk Hava Yolları yarattığı sürdürülebilir politika ile havacılık sektöründe örnek olmaya devam etmektedir. İnsan, dünya, kalkınma ve yönetim fonksiyonu olmak üzere dört odak noktası etrafında yapılandırılan sürdürülebilirlik stratejisi, sözde değil, özde faaliyetleriyle başarılı şekilde ivme kazanmasını sağlamakta. Toplumsal cinsiyet eşitliği ve eşitsizliklerin azaltılması başlıklarında kadın istihdamı sağlamaları ve kadın çalışanların başarılarını destekler politikası, kadın çalışanların iş süreçlerine kattığı titizlik ve özveri, işletmenin genel karlılığını üzerinde etkili olmuştur. Baktığınızda çim sahada milli takım, gökyüzünde Türk Hava Yolları'nın yapmış olduğu organizasyon, bir takımı yönetmek, en iyi oyuncularla sahada yer almak ve globalde ülkeyi temsil etmek ile ciddi şekilde örtüşmektedir. Her iki kurum da ülke temsili için sahalarda yer almakta, ülkemizi bayrak altında gururlandırmaya çalışmaktadır. Dünyada ya da ülkemizde nereye uçarsanız uçun, uçuş esnasında aynı standartları yakalamak, aynı koşullarda uçmak, daima gülen, çözüm odaklı hizmet anlayışıyla yanımızda olduğunu bildiğim Türk Hava Yolları ayrıcalığından faydalanmak paha biçilemez bir deneyim.
Her yurt dışı dönüşümde uzakları yakın kılmanın ötesinde uçağa adım attığım andan itibaren ait olma ve artık güvendeyim hissini yaşadığım Türk Hava Yolları ile devam etmenin mutluluğunu bir kez daha paylaşmak isterim. Sözlerimi tamamlarken Montella hocamın ve kaptanım Hakan'ın da yanında olmasıyla beraber A takımımıza Bulgaristan ve Gürcistan maçlarında başarılar diler, atılan imzaların hayırlı olmasını diliyorum.
A Milli Kadın Futbol Takımı Teknik Direktörümüz Sayın Necla Güngör Karagöz'e teşekkür ediyoruz efendim konuşması için. Şimdi de sözü A Milli Erkek Futbol Takımı Teknik Direktörü Sayın Vincenzo Montella'ya bırakıyorum.
Cari ospiti, buongiorno a tutti.
Değerli konuklar, herkese iyi günler diliyorum.
Oggi sono particolarmente felice di, di, di essere presente in questa giornata così significativa ed importante.
Bugün özel ve anlamlı bir günde burada olmaktan mutluluk duyuyorum.
Eh, lo testimonia l'importanza dell'accordo, lo testimonia anche la numerosa presenza qui in sala.
Ve bu vesileyle buradaki anlaşmanın ne kadar önemli olduğunu sizin bulunduğunuz yerden fark edebiliyorum.
Senza, senza giri di parole, sicuramente la Turkish Airlines è, la, è il simbolo della, della Turchia nel mondo, no?
Çok fazla kelime oyunu yapmaya gerek yok. Türk Hava Yolları'nın Türkiye'deki en büyük markası olduğunu hepimiz biliyoruz.
È la compagnia che detiene il, il maggior numero di collegamenti nel mondo e io sono felice di, di farne parte.
Özellikle de uçuşlardaki bağlantıların ne kadar çok olduğunu hepimiz biliyoruz ve ben buranın bir parçası olmaktan gurur duyuyorum.
Io amo, amo viaggiare, viaggio tantissimo, probabilmente eh, anche di più del, dei piloti e delle hostess, girando, girando per l'Europa, conosco, vedendo, vedendo tante partite dal vivo, e devo, devo riconoscere che il servizio di, della Turkish Airlines è, è al massimo livello, sia, sia in cielo che il servizio a terra.
Ben uçuk, uçakla yolculuk etmeyi çok seviyorum. İşim gereği de biliyorsunuz çok uçuşum var ve pilotlarla ve hosteslerle sürekli canlı bir şekilde maçları izlemeye gideceğim zaman da bunu da söylemem gerekiyor. Her seferinde kaliteli bir hizmetle karşılaşıyoruz. Hem havada hem de yer hizmetlerindeki
Quindi per, la, per il mio benessere sono particolarmente felice per continuare a volare insieme, insieme a voi.
çalışmalarıyla beni çok mutlu ediyorlar her seferinde ve gerçekten Türk Hava Yolları'yla uçmaktan mutluluk duyuyorum ve onlarla devam edeceğim için çok mutluyum.
Da sempre compagnia però Turkish nel mondo, no? Noi ci auguriamo che possa continuare a farlo, questo dipende da noi sul campo, che ci possa accompagnare
Tabii ki de tabii ki de biz de sahada elimizden gelen her şeyi yaparak ve Türk Hava Yolları'nda beraber bir dahaki Avrupa Şampiyonası'na kadar e, devam ederiz.
prossimi europei. Quindi da parte mia, ogni volta che si rinnova, si rinnova un contratto con
Ve benim açımdan da bu sözleşmenin uzatılması, sponsorlarla devam etmemiz aslında güven veriyor ve bizi hırslandırıyor ve gururlandırıyor.
è sintomo di fiducia e di volontà, è ancora più orgoglioso responsabile per purtroppo.
Ve daha çok sorumluluk sahibi e, kılıyor bizi.
Adesso giocheremo due partite importantissime che hanno l'obiettivo di arrivare al secondo posto.
Çok çok önemli iki tane maçla oynayacağız. Ve tabii ki de hedefimiz ikinciliği garantilemek. Sonrasında neler yapabiliriz bakacağız.
Per noi è importante andare ai mondiali, abbiamo la, la capacità
Ama bizim için önemli bir hedef var, Dünya Kupası'na gidebilmek ve bunu yapabilmenin de e, her şeye sahibiz. Türk Hava Yolları da bizimle beraber.
È sempre emozionante quando andiamo, quando Torniamo da una trasferta, soprattutto una trasferta vincente, accompagnano
Özellikle deplasmanlardan galibiyetle döndüğümüzde her zaman
le congratulazioni del, del pilota, no?
çok yoğun duygularla e, dönüyoruz ve pilotlarımızın da mesajları e, bizi duygulandırıyor her seferinde.
Speaker, si sorrisi del steward del, del volo.
Özellikle de hosteslerimizin de mutluluğu bizi ayrıca mutlu ediyor.
Sono particolarmente felice perché, perché siamo orgogliosi accompagnati dalla Turkish e mi auguro, anzi ne sono certo, che, che continueremo a, fare, a farlo verso l'America.
Ben çok mutlu olduğumu söyleyebilirim bu anlaşmadan dolayı. Çünkü gurur duyuyoruz onlarla birlikte bu işbirliği devam ettirebildiğimiz için. Ve şunu diliyorum, birlikteliği her zaman Amerika'ya doğru hedef olarak devam edeceğini biliyorum.
Grazie a tutti e, e ancora, ancora grazie per essere qui.
Herkese teşekkür ediyorum ve burada olduğunuz için de teşekkür ederim.
Konuşmaları için Sayın Vincenzo Montella'ya çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi de A Milli Kadın Futbol Takımı Kaptanı Didem Karagenç'e bırakıyorum sözü.
Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada sizlerle birlikte olmak benim için büyük bir gurur kaynağı. Milli takımımızın kaptanı olarak Türk kadınının yeşil sahalardaki azmini, kararlılığını, hayallerini ve takım arkadaşlarımı temsil etmenin onurunu yaşıyorum. Futbol bizim için sadece bir oyun değil. İnandığımız, emek verdiğimiz ve bir ülkenin umutlarını sahaya taşıdığımız bir yolculuk. Kadın futbolcular olarak sahaya her çıktığımızda sadece bir maç oynamıyor, bir değişimin ve bir umudun temsilcisi oluyoruz. Her maçta hem kendi hayallerimiz hem de bizden sonra gelecek olan kız çocuklarının hayalleri için mücadele ediyoruz. İşte tam da bu yolculukta Türk Hava Yolları bizim için yalnızca bir ulaşım markası değil. Milli maçlar için ülkemizden ayrıldığımızda, özellikle de geri dönerken Türk Hava Yolları uçağına adım attığımız andan itibaren kendimizi evimizde hissediyoruz. Bayrağımız birlik, bayrağımızla birlikte umutlarımız, sorumluluklarımız ve milletimize duyduğumuz sevgi de bizimle beraber yükseliyor. Ve biliyoruz ki gökyüzünde asla yalnız değiliz. Kadın futbolunun her geçen gün büyüdüğü bir dönemde Türk Hava Yolları gibi güçlü bir markanın yanımızda olması bizlerle, bizlere hem güven hem de ilham veriyor. Bu vesileyle bizlere inanan, yolumuzu açan ve her zaman yanımızda olan Sayın Federasyon Başkanımıza, Türk Hava Yolları'na ve emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Montella hocamıza ve Hakan Kaptan'ı, Hakan Kaptan nezdinde milli takımımıza maçlarında başarılar diliyorum. Bu güzel anlaşmanın ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkürler.
Didem Karagenç'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de sırada A Milli Erkek Futbol Takımımızın kaptanı Hakan Çalhanoğlu var.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Herkese merhaba. Ee, Bugün milli takımlarımız için önemli bir adım atmak üzere bir aradayız. Türk Hava Yolları yıllardır olduğu gibi yine yanımızda. Ben bu desteğin sadece bir sponsorluk anlaşması değil, ülkemizin değerlerini, vizyonunu ve yeteneğini birlikte tanıtma yolunda atılan bir ortak imza olduğunu inanıyorum.
Milli takım oyuncuları olarak bizlere sahada, Türk Hava Yolları ise göklerde Türk bayrağını gururla dalgalandırıyoruz. Hedefimiz aynı, ülkemizi mutlu etmek, etmek ve gururlandırmak. Hep beraber daha büyük başarılara, başarılara uçacağımıza inanıyor. iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na birlikte gitmeyi hayal ediyorum. Bu anlaşmanın her iki taraf için de hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Bugün anlam katan konuşmaları için tüm konuşmacılarımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi de sırada soru cevap bölümümüz var. Değerli basın mensuplarımızdan toplantı gündemine ait e, sorularınızı iletmenizi rica edeceğim. Önce kurumunuzu, sonra da kendinizi tanıtarak buyurun sorularınızı alabiliriz. Evet, buyurun.
Merhaba, Lig Radyo Haluk Kesim. Hem Sayın Başkanıma hem de Necla Hocama sormak istiyorum. Türk Hava Yolları ile artık çok daha güçlü hale geldi kadın e, milli takımımız bilhassa. E, dünyada biliyorsunuz kadın futbolu çok revaçta. E, ülkemizde de yavaş yavaş e, daha iyi hale geliyor. Öncelikle e, kadın futbolunu televizyonda ne zaman izleyeceğiz? Yayın hakları e, hangi kanala verilecek veya verilecek mi? Onu sormak istiyorum. E, bir de e, hocam da e, daha iyiye gitmek için, yani biz elimizden geleni yapıyoruz. E, daha fazla tanıtılması için kadın futbolunun neler yapılması lazım?
Teşekkür ederiz. O konuyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. En kısa zamanda sevindirici bir haber vereceğiz. Bizim de zaten kadınlar bizim baş tacımız. Sadece spor olarak bakmıyoruz. Elbette ki onların dünyada da hem UEFA hem FIFA büyük bütçeler ayırdı kadın futboluna dünyada gelişmesi için. Biz de onu çok arzu ediyoruz. Hatta dün akşam bir programdaydım, arkadaş da sordu. En büyük hayallerimden bir tanesi bir derbi maçını bir kadın hakemimizin yönetmesi bizler için önemli. Hocama da teşekkür ediyorum. Kaptanımıza da teşekkür ediyorum. İnşallah biz her türlü desteği veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Yayın konusunda da en kısa zamanda sonuç alacağımıza inanıyorum. Çalışmalar arkadaşlar devam ediyor. Yakında haberi veririz.
Merhabalar. Öncelikle sorunuz için teşekkür ederim. Yani verilen destek için konuşursak aslında bu bir sarmal. Çünkü biz sahada elimizden gelenin yüzde yüzünü veriyoruz. Federasyon olarak da çok ciddi bir yatırım var. Ancak bu işte medyada görünür olmak, işte ulusal kanalda şu anda milli takım maçlarımız yayınlanıyor ki bu bizim için çok önemli bir prestij. E, çünkü uluslararası arenaya çıktığınız zaman ulusal kanalda eğer maçınız yayınlanıyorsa E, oradaki ciddiyeti, oradaki yatırımı da görmüş oluyorsunuz. Bu birinci ayağı. İkinci ayağı aslında şu anda oturduğumuz e, ortama baktığınız zaman çok kıymetli bir sponsorla bir imza töreninde kadın ve erkek milli takımı olarak yan yana duruyoruz. Aslında bu da gelişmenin bence en önemli unsurlarından bir tanesi. E, bu sarmala bir de performans eklenecek ve ligin kalitesi eklenecek. Daha biz kadın liginde istediğimiz performansa ulaşamadık. Buna da zaten bugünden yarına hemen ulaşılabilecek bir durum değil. Biraz daha üstünde çalışmak, desteklerin artması ve en önemlisi gelen yatırımcılarınla beraber çok ciddi projelere adım atmak. Bununla ilgili de gerçekten ilgili birimdeki arkadaşlarımız olsun, başkanımız ve yönetimimizin desteğiyle de önümüzdeki günlerde çok daha keyifli projelerde karşınıza çıkacağız.
Sorularınızı alabiliriz. Buyurun.
yirmi dört T V Ayşegül Bedir Akosman. Ben Sayın Başkanımıza sormak istiyorum. Son zamanlarda Türk futbolunda yerli ve milli sponsorlukların ön plana çıktığını görüyoruz. Bu sizin yönetiminizin bir stratejisi mi? Teşekkür ederim.
Sponsorun yerlisi millisi olmaz. İçerideki para zaten bizim paramız. Önemli olan dışarıdan daha sponsor bulmak daha mantıklı olur. Çünkü Türkiye'ye katkı sağlamış olursunuz. Bütçeyi dışarıdan bulmuş olursunuz. Elbette ki bizim gerek yönetici arkadaşlarımız, gerek de çalışan profesyonel arkadaşlarımız, bizim de şahsi girişimlerimizden ekstra sponsorluklar kazandırdık federasyona. Biliyorsunuz federasyon tarihinde ilk sefer eksi bütçeli bir federasyon devraldık. O da bize nasip oldu. Biz de çok çalışarak arkadaşlarımızdan o açığı kapattık. E, tabii ki bu bizim değil, hepimizin, seksen milyonun. E, Türkiye'den duyarlı insanların çıkıp milli takıma, federasyona sponsor olması güzel bir şey. İnşallah artarak devam eder. Ama biz dediğimiz gibi başkanımızdan Türk Hava Yolları'nı sponsor olarak görmüyoruz. Biz bir ortaktık. Onlar havadan, biz karadan uçmanın hedeflerini yaş- çalışıyoruz. Daha büyük başarılara. Onun için Türk Hava Yolları ayrı. Daha da artıracağız. Arkadaşlarla beraber çalışıyoruz.
Buyurun.
Benim sorum e, Selen Cansu Aksoy, Spor Arena. Sorum Montella Hoca'ya. E, Siz de kadın A milli takım futbol maçlarını takip ediyor musunuz? Maçların ardından Necla Hoca'yla diyalog kuruyor musunuz ve iletişiminiz nasıl? Teşekkürler.
Ovviamente le vedo, eh, ma non c'è stato modo di parlarne con la, con la collega, quindi, ma vedo che c'è stata una grossa crescita, hanno avuto
Tabii ki de seyrediyorum ve takip ediyorum. Ama konuşma fırsatımız olmuyor meslektaşımla yoğunluktan dolayı, ama son dönemlerde ne kadar çok geliştiklerini görebiliyorum.
una categoria, quindi stanno risultati e mi auguro che quello che possono, che possono continuare, mio, lo auguro con tutto il mio, il mio sostegno.
Gururla takip ediyorum. Ve tabii ki de bunun da devamının gelmesini de en içten, kalbimin en içten dileklerini söyleyebilirim bu konuda.
Soru ve cevaplar için çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi de bu özel günü taçlandıran imza törenimize geçiyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu'yla Türk Hava Yolları arasında imzalanan bu özel sponsorluk anlaşmasının hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz efendim. Değerli konuşmacılarımızı sahnenin ön tarafına fotoğraf ve hediye takdimi için rica edelim. Değerli konuşmacılarımızı ve hediye takdimi için ön tarafına rica edelim sahnenin.
Efendim şimdi de Türkiye Futbol Federasyonu'nun ve Türk Hava Yolları'nın kıymetli yöneticilerini toplu fotoğraf çekimi için sahneye rica ediyoruz.